Sabah 9'da eğitime başlıyoruz. Açılış konuşmasından sonra ajandamızı paylaşıp öğleyin 12'ye kadar teorik olarak salonda slaytlardan teorik anlatım yapıyoruz. Toplamda 660 tane sürücü personeli eğitmekle görevliyiz. %20, %30 civarında kadın sürücülerimiz de dahil oldu programa. Günümüz teknolojisinde Mercedes-Benz standartları, donanımları oldukça yükseldi. Araçlarda son teknoloji araçlar oldu. Özellikle EGO Genel Müdürlüğü'ne verdiğimiz araçlar doğalgazlı, CNG'li araçlar. Yemek molasından sonra da araç üzerinde araç pratik çalışmalarını yapıyoruz. Önce aracın dış kısmını, bütün özelliklerini, günlük kontrolleri ve aracın her türlü ekipmanını sürücü arkadaşlarla paylaşıyoruz.
Ben Arzu Ayıkdağ, 4. bölgede sürücü olarak çalışmaktayım. Bugün ikinci bölgeye EGO için yeni Mercedes-Benz'ler için eğitim almaya geldik.
İsmim Yeter Gökmen. 4. bölgede sürücü olarak çalışıyorum. Otobüs çok büyük geliyordu gözüme. Ya ben bunu nasıl kullanacağım heyecanı vardı. Şimdi alıştık. Herhangi bir sıkıntımız yok.
Merhabalar, ben Demet Şahin. Hani ilk başta bizim de korkularımız vardı. Nasıl kullanırım? Araba çok büyük, işte dönebilir miyim? Şu anda biraz daha pratik yapınca daha rahatlıyor insan direksiyon başında.
Bir bayan olarak büyük araç kullanmak evet çok zor bir şey. Ama bu eğitimlerin sayesinde hem manevra kabiliyetimizi geliştirebiliyoruz, hem teknik özellikleri geliştirebiliyoruz. Nerelere bakıp ne açılardan dönmemiz gerektiğini, nasıl duraklara yanaşmamız gerektiğini öğreniyoruz.
İsmim Mehtap Kaydesiz, 37 yaşındayım. İki çocuk annesiyim. Genelde yolcu aldığım zaman hep abi abi diye hitap ediyorlar. Ya sonra beni görünce ya abla kusura bakma pardon diyorlar. Ama hep güzel tepkiler alıyorum. Hiç kötü tepkilerle karşılaşmadım.
Otobüsün önüne geçip otobüsten gençlerin inip alkışladığına şahit oldum. Ya işte siz bizim gururumuzsunuz diye çok güzel tepkiler alıyoruz. Akşama kadar gün içerisinde bunları yaşıyoruz.
Tuğba Canan Akyüz ben. Bir gün hareketteyken aracım çok dolu. Yolcularım birden bir alkış, tezahürat, sonra fotoğraf çekmeler, takdir etmeler çok efsanevi bir duyguydu.
Ben Semra Kılınç, iki çocuk annesiyim. Eve girdikten sonra tekrar yeniden o kapının önünde montunuzu askıya astığınız zaman anne olup ve anaç ruhla evin içerisinde işte yemeğimi yapayım, çocuklarımla birlikte vakit geçireyim, onlarla birlikte kitap okuyayım. Zamanı daha da verimli geçiriyorsunuz.
Çok mutluyum diyeyim. Evime giderken o kadar mutlu gidiyorum ki. Çünkü yaptığım işi seviyorum yani. Otobüsü yani molayı bile az kullanıyorum diyeyim yani. Molalarda çocukları arıyorum. Yemeğinizi yediniz mi? Ondan sonra okuldan geldiniz, Duşunuzu aldınız mı? Onlar diyorlar ki anne sen serviste değil misin? Servisteyim oğlum diyorum. Ama bir tarafta da aklım sizde.
İsmim Sevgi Ortakçı. Bu mesleğe 1,5 yıl önce başladım. Mercedes yaparsa güzelini yapar. Mercedes hakikaten yapmış ve güzel olmuş. Aracımız çok güzel. Eğitmenlerimiz çok güzel anlattı.
Fadime Özaslan, 2 sene önce başladım bu işe. Zor bir meslek ama severek yapıyorum. Çok güzel bir duyguydu. Yani hayalim gerçek olmuştu. İmkansız bir hayaldi benim için. Anlatamayacağım bir duygu yani. Yaşanması çok güzel bir duyguydu. Cesareti ve isteği olan herkes yapabilir. Yeter ki cesaret etsinler.
Kadının yapamayacağı hiçbir şey yok. Her meslek, her cinsiyette normalleşene kadar devam diyorum ben.
Ayrıcalıklıyız, özeliz. Bir kadının başaramayacağı hiçbir şey yoktur.
İsteyen herkes yapabilir. Özellikle kadınlarımız yeter ki istesinler.
Kadınlar direksiyonda.
Kadınlar direksiyonda.